Senden uzakta olduğum her an hep bu gülüşün aklımda.
Buyurun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Rica ederim.
Marketten bir şey ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Ne oldu?
Ya elimi sıkıştırdım ya.
Bakayım, bakayım. Ya
Of dur Melisa ya.
dur, sakin ol. Bir buz falan koyalım. Yok mudur burada buz?
Ya yok tamam, eve gidelim. Ya ben nasıl kullanacağım böyle araba?
Tamam, çok kötüyse ben kullanayım.
Ya senin ehliyetin yok Melisa, bir dur ya.
Ya ne bileyim, orman yolundan gideriz. Trafik yoktur orada. Sonuçta araba kullanmayı biliyorum.
Ya bilmiyorum Melisa, ben böyle kullanamam yani. Eminsin bak bir şey olmaz değil mi?
Ya hadi hadi, yapacak bir şey yok.
Oh. Şaka gibi ya. Of.
Ulan dursana! Önüne geç! Önüne geç! Kadir! Kadir dur Kadir! Önüne kır! Önüne kır arabayı!
Nasıl kırayım baba? Kaza yapacağız. Nasıl kıracağım?
Ulan durması lazım! Durması lazım, önüne kır!
Tamam halledeceğim, tamam.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun acaba?
İyi kullanıyorsun ama ha. Fena değil.
Bir senedir babamla abimin başının etini yiyorum. Öğretmeye mecbur kaldılar.
Olsun, sen yine dikkat et. 10 dakika kaldı zaten.
Geç önüne. Geç önüne.
Baba nasıl geçeceğim? Kaza yapacağız kaza.
Ulan kırsana direksiyonu, geç önüne. Beni delirtme.
Dur sen de be.
Ulan dur be oğlum be, bir dur be.
Çok kötü mü elin hala? Acıyor mu?
Ya yok o kadar acımıyor da şu an böyle bir sızlıyor ya.
Neyse az kaldı, dayan.
Aynen.
Kaza yaptım ben. Kaza yaptım ben. Birine çarptım. Kaza yaptım ben. Kaza yaptım ben. Kaza.
Tamam sakin ol.
Ya bir şey olduysa? Ya öldüyse? Ya bir şey olduysa?
Ya hayır hayır öyle bir şey olmadı. Tamam şimdi inip bakacağız.
Kadir. Kadir iyi misin? Nabz atıyor, yaşıyor. Yaşıyor. Ne yapacağız baba, ne yapacağız?
Oğlum bilmiyorum, bilmiyorum. Beynim durdu, bilmiyorum. Allah kahretsin. Allah sizin belanızı. Melisa.
Baba. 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 Baba ben kaza yaptım. Ben birine çarptım baba. Ben birine çarptım baba. Ben kaza yaptım baba.
Kızım, kızım senin ehliyetin yok. Senin ehliyetin yok. Sen neden araba kullanıyorsun? Neden araba kullanıyor benim kızım ehliyetsiz?
Benim elim acıyordu da ben de Melisa kullanıyorum deyince...
Ay ben senin eline!
Birine çarptım. Birine çarptım. İyi mi? İyi mi o? İyi mi o? İyi. Kadir! Kadir!
Kadir! Kadir!
Melisa.
Kadir! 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 Kadir!
Kızım yaşıyor. Babacığım yaşıyor. Ne olur sakin ol.
Kadir!
Kızım.
Kadir! Ne yaptım ben? Kadir! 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 Kadir!
Melisa. Melisa. Kaan, Melisa'yı hemen buradan götürmemiz lazım. Hemen buradan götürmemiz lazım. Yardım et. Kapıyı aç, kapıyı aç. Bak, Melisa'yı arabaya yerleştir. Buradan gitmesi gerekiyor, anladın mı? Melisa'nın buradan gitmesi gerekiyor. Süsen. Süsen. Süsen bana bak. Süsen bana bak. Bu araba senin değil mi? İyi. Bak, eğer bu kazadan birinin haberi olursa kızımla beraber sen de yanarsın. Senin araban çarptı Kadir'e, anladın mı beni? Anladın mı beni? İkiniz de hapislerde çürürsünüz. O yüzden kimsenin bu kazadan haberi olmayacak. Şimdi arabaya bin. Kızım arabaya bin.
Peki Kadir'i hastaneye götüreceksiniz değil mi?
Hayır, burada bırakacağım. Kızım sen delirdin mi? Tabii ki götüreceğim. Bin şu arabaya. Ya binsene arabaya. Kaan, bak. Bak beni dinle oğlum. Kardeşinin ehliyeti yok. Bana bak, bana bak, anladın mı? Şimdi eve götürüyorsun. Melisa'yı da Süsen'i de. Ben Nebahat'la konuşacağım, her şeyi anlatacağım. Melisa uyandığında Kadir iyi diyeceksin. Zaten iyi olacak çünkü ben onu hastaneye götüreceğim, anladın mı?
Anladım.
Tamam. Hadi aslanım. Şimdi git arabayı getir. Arabayı getir hadi. Ah be Kadir. Ah be Kadir, değer miydi be? Şunun için değer miydi tüm bu olanlara? Ben ne yapacağım ben seninle? Gel buraya.
Getirdim.
Hadi. Aslanım, kardeşin sana emanet. Hadi göreyim seni. Hadi. Hadi aslanım.